Şimdi bak bizim konumuz şu. Ee, şeyle beraber neydi? Ee, yeğenin adı neydi?
Şiar.
Ş- Şiar'la beraber size geldiğinizde siz onlara ben bu parayı tefeciden aldım dediniz mi?
Söylememiş, yalan atıyorlar.
Öyle bir şey demediniz. Peki, peki.
Yalan atıyor. Nasıl çıkmış orada yalan atıyor? Aynısını devam ediyor.
Ben onu ispatlayacağım.
Anladım.
Sen rahat ol.
Bir, bir tane lafı doğru değil.
Rahat ol. Ben
Dedi babam iki eş getirdi. Üç eş, üç eş. Ya dünkü programda üç eşin, üç, üç eşten bahsi var. Niye bahsetmedi? Çıktı oraya dedi babam iki tane getirmiş. Dön babamı dolandırmışlar.
Babamın
E, haberi var mı?
yani şu anda bak çok konu, ben şu anda cevap veremiyorum.
E, o Fas'tan bir tane aracı, bir tane aracı bir iki bin dolar vermişim ona.
Bir sussun. Ha.
Ha, ha, haberleri her şeyden var.
Anladım.
Bir, şu anda bir dinlesin.
Peki, şimdi bir dakika.
Niye niye bahsetmiyor
Ben şu
Siz,
programda, niye
anda bak konuyu çok
siz çok
söylemiyor?
dağıtıyor.
haklısınız. Bir dakika.
Konuyu çok dağılıyor.
Şimdi siz bu diyorsunuz ya benim köylüm vardır, ben ona borç para veririm, o ben o bana borç para verir dediğiniz birisi var. O zaman o sizin köylünüzse
Ya o, ben ona ben ona güvendiğim kadar babama güvenmiyordum. Bak ca, camiden adam camiden çıkmıyor, Kur'an okuyor.
anladım, hayır. Hayır hayır bu tamam. Bu şimdi sizin hani bu iki yüz altmış gram altın için bu iki yüz altmış gram aldığınız arkadaşınız da
Borç aldığınız arkadaşım.
Evet.
sizin köylünüz olduğunuza göre demek ki o da Yahya Bey'i tanıyor değil mi? Yahya Bey'in de aynı zamanda köylüsü.
Yo, Yahya'yı tanımıyor. Şimdi köylümüzdür, Zınlar'da yaşıyor. Köyün dışında yaşıyor ama Yahya Bey'i tanımıyor.
Ha, ben köylümüz deyince hepiniz birbirinizi tanırsınız diye düşünmüştüm.
Köylümüzdür ama e, bak evet evet evet.
Tamam. Şimdi siz
Yani ben bu adamı yirmi yıldır benim arkadaşımdır. Borç veriyorum, borç alıyorum. Bu tefecilik midir? Ayıp değil midir öyle şey?
sizin öyle söylediğinizi iddia ediyor.
Senin iddiandır bu. Senin iddian. Onun iddiasıdır bu. Yani bugün dese ki birinden almışsın, birinden almışsın. Ben niye diyeyim ki mesela tefeci söylemiş. Dese ki Ali'den almış. Ali'den almış ama bize o şekilde söyledi.
Tefeci dediğiniz tefeci dediğiniz iddia ediliyor ya, siz o parayı acaba alabilmek için, yani bak ben de zor durumdayım, bunu tefeciden aldım, o yüzden demiş olabilir misiniz?
Evet.
Demediniz mi tefeci?
Yok yok kesinlikle.
Hayır, siz de arkadaşınıza mahcup oldunuz tabii.
Yok, ne tefecisi ya?
Yüz gün oldu yani, geri ödeyecektiniz ya parayı. Siz de arkadaşınıza mahcup oldunuz. Hüseyin doğru bir soru soruyor.
Evet.
Yani ben de tefeciden aldım.
Mahcup oldum hatta onunla bak Yahya, Yahya bu yanınızdaki Mehmet'tir nedir? Zaten konum attı, Yenişehir'e gittim, yanına gittim.
Ya tefeci değildir de ama siz zor durumda olduğunuz için tefeci demişsiniz.
Evet. Zor durumda olduğum için söyledim. Zor durumdayım dedim. Yani belki bir tefeci meselesi belki nasıl geçmişse bilmiyorum. Ama dedim zor durumdayım. Bak borç almışım. Bu, bu parayı nasıl ödeyeceğim? Diyor git nasıl ödersen öde.
Dedini dediniz o zaman yani.
Yani diyor, diyor işte diyor söylemişsin.
Hatırlamıyor musunuz?
Ya tamam borç almışım ama demedim tefecidir. Yani borç almak tefecilik midir?
Anladım. Peki, peki pardon, siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben daha önce yirmi beş yıllık elektrikçiydim.
Hı hı.
Bu bu on on beş yıldır e, bekçilik yapıyorum.
Bekçilik yapıyorsunuz. Peki şimdi bu yetmiş altı yaşındaki adamın evlenmek için iki yüz altmış gram borç para istemesi size de garip gelmedi mi?
Evet.
Şimdi bana nasıl, ben güveniyordum anda bak e, Müge Hanım.
Hı hı.
Bir de dolandırılmıştı önceden.
E,
Ev kadınlar gelmiş altınlarını almış götürmüş.
bu, bu sefer işini garantiye alıyordu. Bu sefer işini garantiye alıyordu. Diyordu öyle bir kadın getirmişim köyde öyle biri yok. Yani bu kadını getireceğim o zaman milletin
Siz de
Tamam sa- sana ne yani?
ağzı aç.
Sana ne mesela?
inanmamışsınız ya, bu kadın sana bakmaz, bana da bakmaz, çocuğuma da bakmaz demişsiniz. Ona niye güvenerek de böyle bir iş için bu parayı verdi?
Ben Hacı abi ya tamam verdim ona. Ben verdim ona, ister çöpe at, ister git kime veriyorsan ver. Ben Hacı abiye güvendim. Bak dedi geleceğim. Evimi tamir edeceğim. Kızıltepe'deki e, arazimi satacağım. Bak doğal gazı da çekti. Hatta gittim, yemin ederim gittim ona bir priz taktım. Kokudan içeri giremiyorsun. Köpek içeri giremiyor. Kokudan. Yemin ederim buna, bunadım, polisler de girdi.
Evine.
Dedi ya bu ne kokudur? E karı yok, bir şey yok, yemek yok. Adam ne yapsın? Karı kız peşinde dolaşıyor. Adam bana diyor millete söyle altı yedi yıldır bu taraflarda Güneydoğu bu Kızıltepe'dir, şuradadır, Ortaköy'dür.
Müge Hanım.
Her beni arıyordu diyordu işte o köydesin. Muhtara söyle sağda solda bak bana bir tane bul. Ben de araştırıyordum. Mesela araştırıyordum.
Tamam.
Mesela diyordum mesela.
Anladım ama şöyle bir şey var. Daha evvel hani bu beş, iki, yedi Sami bu üç kere dolandırıldığını söylüyorsunuz ya.
Evet.
E dördüncü dolandırılmada sizin paranız
Evet.
Evet, evet.
gidecek. Yani o yüzden siz uyarmadınız mı?
Bunu bile bile.
Evet. E ben de zaten bu varlıklı adamdı. Ben niye ondan korkayım ki?
E var.
Ne zaman verecekti geri parayı size? Yani alabileceği, alabileceğinize inanıyor musunuz?
Şubat'ın, Şubat, Şubat'ın ikisinde verdim ona, zaten bir aylığına vermiştim. Bir ay sonra dedi geleceğim, evimi tamir edeceğim işte evimi tamir edeceğim, sana da yani bir bir çiçek vereceğim yani yani verdiğinde de bana böyle bir gül verecekti yani anlarsın yani bir bir, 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 bir şey verecek.
Mart'ın. Yani Mart'ın ikisinde size parayı geri ödeyecekti.
Karınız da olacaktı öyle mi?
Komisyon gibi.
Yani söylemediği de bir şey sana vereceğim işte araziyi satacağım seni unutmuyorum. Ha. Gelince evimi de onaracağım. Çocuklarım herkes kendi keyfine bakıyor. Ben de bu karıyı getireceğim. Bu saatten sonra yaşım bana diyordu, bana diyordu millete söyle altmış yaşındayım. altmış, altmış iki ben zannettim altmış beştir öyle diyor altmış. Karakolda gittim, karakolda yetmiş altı yaşında çıktı adam.
Ne diyordu yaşıyla ilgili?
Bir de ge- yani bir de biraz da geç çıksa nüfus seksen yaşında adam yani.
Bana diyordu şimdi millete millete diyor diyordu söyle altmış yaşındayım.
Ya Müge Hanım şimdi
Hayır tamam da o
He.
araya girmek istiyorum da.
yıllarda yani
Yani altmış yaşındayım nedir yani onu kabul etsinler diye.
tamam ya o yıllarda yani yetmiş altı yaşında yazıyorsa kimliği o seksen vardır yani.
He. Benim jetonum orada düşmedi. Ben
Öyle değil mi? Yani köyde yani o yıllarda daha he.
dedi ye, ye,
Günü gününe yazılmamıştır ki.
Yani günü gününe yazılmayan çok insan var.
yetmiş, yetmiş altı yaşında çıktı.
Müge Hanım şimdi pardon araya girmek istiyorum.
yetmiş altı o seksendir.
Şimdi bu e, Suphi diyor ya mesela yirmi sene komşusuyum. Yaşı da bir kenara koyuyorum ki parayı kimde aldığını da çok önemli değil. Bu babam dolandığını diyor ya, dolandırılmış, birkaç kere dolandırılmış. Babamın dolandırdığını bildiği halde bu parayı ona nasıl güvenip veriyor misal. Yani ben oğluyum ona vermem, bu yabancı, onun sadece komşusu.
Bir iki yüz altmış gram altını neye istinaden, kime güvenerek veriyor?
Ben komşusuyum.
Ve hadi verdiğini düşünelim.
Evet.
Bizi ben ona söyledim.
Yemin eder, yemin ederim, yemin ederim Yahya, Yahya dört dörtlük insandı ama sen insan değilsin. Baban dört dörtlük insandı.
Bir dakika, babam dört insan oldu ben biliyorum.
Baban dört dörtlük insandı, babamın yerindeydi.
Allah aşkına bizi tanıyan tanıyor.
Kıymeti vardı.
Konuyu dağıtma.
Yemin eder deseydi iki trilyon da verecektim ona.
Konuyu, konuyu dağıtma.
iki trilyon da isteseydi verecektim. Yemin eden varlıklı olsaydım beş trilyon da verecektim ona.
Senin, senin iki trilyon yok.
Sen ne diyorsun?
iki trilyon yok senin zaten de. Şimdi ben sana bir soru sordum.
He var.
Hatırlıyor musun?
Sen biliyorsun yok ha. İki evim var, arazim var.
Beni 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 dinle, beni dinle.
Gel tespit edelim. Sen çıkıp oraya sen ileri geri konuşuyorsun.
Ben sana sorduğumda ben sana sorduğumda ben sana dedim ki biz sana bu parayı hani bize danışmadığın için sana vermeyeceğiz ya.
Ben seni dinliyorum.
Sen nasıl para verirsin? Sen dedin ki ben gerekirse evimi arazimi satıp veririm dedim.
Evet.
Doğru mu?
Ya zaten bak jetonum düşse bilsem bu adam gidecek gelmeyecek. Gitse, gitse gelmeyecek ben verir miydim ona?
yetmiş altı yaşındaki bir adama
Vermezdim. Ama Hacı abi otuz yıldır camiye gidiyor.
tamam olabilir. Her camiye giden
Şimdi bak her gün göz önünde günde iki üç defa Hacı abiyi görüyor.
Ya şunu mu düşündünüz siz? Ee, bu adam yine dolandırılırsa da geri döner, ge- yok geri döner ama bana da paramı verir mi diye düşündüm.
Ya aklı başına gelmiş dedim. Ya dedim o zaten dedi Suriye Muriye artık getirmiyor. Suriye'den hiç bir alışveriş yapmıyorum. Bu Irak'a dedi gideceğim.
Eh.
Hatta Irak'tan da evet.
Son kadın Irak'tan mı?
Dedi Irak'a gidelim. Hacı abi aradan bir on beş gün geçti. Hacı abi hani Irak'a gitmedin mi? Dedi işlemleri bekliyorum. Ben ne düşündüm? Dedim bu pasaport pasaport işi bekliyor. Neyse bir yirmi gün oldu. yirmi otuz gün işte o bir ay geçti aradan herhalde.
Tam da alacağın zamanı geldi aslında, vadesi geldi.
He, evet. Neyse baktım köylüler beni, ben, benim evim ona yakındır. Köylüler beni arıyor. Bir iki kişi aradı beni. Ya Hacı abi e, yemeğe çağırıyoruz bize gelecek. E, Hacı abi telefonu kapalıdır, haberin var mı? Ben ne düşündüm? Bana demiş Irak'a gideceğim. Ben ciddiye almadım. Dedim ya buralarda belki bir iş mişe gitmiştir. Ben ciddiye almadım. Ben biliyorum Irak'a gidecek.
Size bir şey söyleyebilir miyim Suphi Bey?
Bana söylemiş.
Bence köylü hani ışığı yanmıyor falan diye şüphelenene kadar en çok bu işten şüp yani endişelenecek olan kişi siz olmalısınız ya. iki yüz altmış gram altın ne demek?
E tamam. E, evet e, tamam bir on gün oldu. Bak bir on gün sonra telefonuna ulaşamadım.
Şimdi baktım unuttum bak alt,
Ulaşamadım. Ben ne düşündüm?
bin iki yüz lira, bin iki yüz. bir milyon iki yüz bin lira.
ay, altın şu an olmuş dört iki yüz seksen bir yani dört üç yüz desen iki yüz altmış gram
Bir milyon iki yüz.
Yani bir milyon iki yüz elli üç yüz arası bir şey yapar.
altın yani. E tamam işte yani hani en çok endişelenecek
Çok ciddi para.
O zaman evet o zaman zaten birin altındaydı.
olan siz olmasın. Ben sizin yerinizde olsam her gün böyle bakarım iyi mi hani sabah.
Birin altındaydı. dokuz yüz dokuz yüz yirmi dört yapıyor.
Hayır sabah iyi mi falan diye bakarım yani bugün hani geçir, geçirebilecek mi?
Neyse.
Hani tamam e, Yahya Bey'in
E,
iki Şubat'ta da
arkasına herkes üzülür ama en çok da mesela şimdi siz bu parayı nasıl ödediniz ya da nasıl ödeyeceksiniz?
e, Müge Hanım. Tamam Müge Hanım.
Müge, Müge Hanım, e, sonradan e, iki kişi aradıktan sonra iki gün arayla aradılar.
He.
Benim içime de kuşku girdi. Aradım onu, sık sık aramaya başladım. Baktım telefonuna ulaşamıyorum. Telefon kapalı.
Ama bakın, ama bakın şöyle bir şey var.
Ben ne dedim?
Bakın siz bakın. Siz diyorsunuz ben onu altını iki Mart'ta geri ödeyecekti bana diyorsunuz. Bir dakika bak bir dinleyin.
Bir Şubat.
Dinlemeden anlaşamayız. iki Mart'ta geri ödeyecekmiş. Bu adam on iki Mart'ta kaybolmuş. Peki on gün boyunca siz alacağınızı geri istemediniz mi? Ne kadın var gelen ne giden var. E parayı da geri o zaman alması lazım. Ne oldu bu adamın hani o alt, sekiz tane bilezik diyorsunuz. Hani e on gün geçmiş aradan.
Evet, dokuz tane bilezik. Hacı abiye söyledim, ara, eh.
Hayır siz şimdi iki Mart'ta alacaksınız ya.
iki Mart'ta veriyorsunuz, şey iki Şubat'ta veriyorsunuz.
iki Mart'ta geri alacaksınız.
iki Mart'ta alacaksınız. Aslında vadede gelmiş.
Tamam. Tamam niye gitmediniz iki Mart'ta ya da gittiniz mi işte nerede benim param diye?
Aradım, ulaşamıyorum ona. Aradım, araştırdım.
Ama on iki Mart'ta kaybolduğunu, ama on iki Mart'ta kaybolduğunu, hayır on iki Mart'ta kaybolduğunu söylüyor.
Köylüler de diyor. Herkes onu artık aramaya başladı.
Size parayı, size parayı,
Tam on iki Mart'ta. Yok yok. Yani daha Hacı abi, Hacı abi, Hacı abi bak daha bir ayı geçti buradan gitti Hacı abi. Hatta Ramazan'da gitti. Hatta dedim niye gitmiyorsun dedi, işlemleri bekliyorum. Dedim Hacı abi niye gitmemişsin dedi, işlemleri bekliyorum. Ben zannettim pasaport işleri bekliyor.
e tamam madem daha önce gitti de niye o zaman köylü, bir dakika, bir dakika, niye o zaman daha önce gitti de köylü o zaman son on iki Mart'tan birkaç gün önce yok diye e, haber verdi.
Hacı abi gittikten sonra ha, ha on gün.
Madem daha önce gitseydi daha önce bunu konuşurlardı. on iki Mart'tan önce köylünün konuştuğunu varsayarsak da siz daha önce gitti diyorsunuz, o da tutmuyor.
Şimdi bak iki Mart'ta verdim ona. Bak iki Mart'ta verdim.
Hayır iki Mart tamam.
Şubat'ın ikisi, Şubat'ın ikisi teslim ettim ona.
iki Mart'ta iki Mart'ta siz paranızı geri alacaksınız.
Yok.
iki Şubat'ta teslim ettiniz, bir aylığına dediniz iki Mart'ta geri alacaksınız.
Evet.
Tamam iki Mart'ta geri alacaksınız. iki Mart'ta kapısına dayanırdınız.
Evet.
Yani kapısına dayanırdınız derseniz çalardınız.
Evet.
Abi ne oldu benim parayı? Zaten ben arkadaşımdan aldım vereceğim derdiniz. Niye demediniz?
Zaten bir ayı geçti Hacı abi, ben, ben size, size söyledim zaten.
Dediniz yani.
Hacı abi niye gitmiyorsun diyor, işlem bekliyorum. Dedim bak bir ay doldu. Dedim bak bir ayı doldu. Ya dedi altın altın dedim ne kadar gelecek üzerine. Dedi tamam gideceğim. En geç bir hafta on gün bilemedim. Yani bir hafta on günü geçmez.
Tamam.
İşimi halledeceğim geleceğim.
Tamam ama onun işini halletmesi değil mevzu. Siz de iki Mart'ta geriye parayı ödeyecek olması. Yani o zaten kadını erken de alsa geç de alsa.
E tamam altındır zaten. Sonuçta altındır.
Tamam geç de olsa erken de olsa.
Tefeciden almamışım faizle çalıştıracağım.
O zaman paranızı istemediniz yani.
Yok Hacı abi yani Hacı abi için de Hacı abi dedi işlemler bitik, bitince gideceğim.
E zaten on gün gözükmeyince, telefonu da çıkmayınca ben dedim Irak'a gitmiş.
Şimdi bakın beyefendi, mevzu, mevzumuz işlem değil.
Sonra şüphelendim.
Mevzumuz işlem değil. Mevzumuz iki Mart'ta verdiğiniz, iki Şubat'ta verdiğiniz parayı iki Mart'ta alacak olmanız. İşlem olur olmaz. Demek ki o size, sizin dediğinize göre, sizin dediğinize göre, bakın bir saniye, size iki Mart'ta ödeyeceğini söylediğine göre artık burada işlem olmuş olmamış, kadın gelmiş gelmemiş mevzusu yok.
Evet geçti, ben söyledim. Söyledim ona. Dedim Hacı abi işte bir ay oldu.
Biz şimdi başka bir mevzudayız. Kadın mevzusu ayrı bir mevzu. iki Mart'ta gittiniz, paranızı geri istediniz. Ne cevap verdi?
Tamam.
Tek kelime. iki Mart'ta gittiniz, ne cevap verdi size?
Dedim Hacı abi dedi. Evet tek kelime. İşlemleri bekliyorum dedi.
İşlemlerle benim alakam yok kardeşim. O zaman işlemler yoksa para da sendedir, paramı geri ver. Hani sen bana verecektin, bir de üzerine bir şıklık yapıp verecektin.
Evet. E, Hacı abi dedi bak bir gideceğim işlem e, bir hafta kalacağım.
Tamam.
Bilemedim on günü geçmez. Ben sana gelip zaten araziyi satacağım. Sana da bir gül vereceğim. Hatta öyle söyledi.
iki Mart zaten pazar günü.
Nasıl Müge Hanım?
iki Mart da pazar günü yani zaten hani ödeme günü, iki, yani bir işlem de yapılabilecek bir günde değil yani. Hani siz iki Mart diye anlaşmışsınız ama
Ya zaten geçmişti, ödeme günü geçmişti.
siz gittiğinizde.
Yani ona bir aylığını almıştı. Bir aylığını almıştı.
Hı.
Demek ki bu aracı, demek ki dedi işlemdir nedir ne mesele konu nedir? Yani adamı bekliyor.
İşlem derken gidip gelme işlemlerinden mi?
Şimdi bakın beyefendi, pardon Suphi Bey, bir saniye Hüseyin'cim. Suphi Bey, beyefendi rahmetli diyeyim artık, Yahya Bey gidip de bir iş yapıp o işten para kazanıp sizin paranızı ödemeyecek ki. O oradan gidip bir kadın alıp gelecek sizin iddianıza göre. O kadın da ona drahoma getirmeyeceğine göre o ara içinde, o bir ay içinde sizin paranızı nasıl ödeyecekse ödeyecekti. O kadınla sizin borcunuzun bir alakası yok. O an belki anlık olarak sekiz bilezik lazım olur verirsiniz. Adam size zaten tekrar ödeyeceğini, geri ödeyeceğinizi bildiğiniz için verirsiniz. Yani oraya gidip de size bir para getirmeyecek ki. Gidip gitmemesinin sizin paranızla hiç ilgisi yok. iki Mart olmuş. Paranızı ödeme zamanı gelmiş, niye ödemedi? Mevzu o.
Hakkında para verdim ona.
Ben, ben açıkçası, ben açıkçası bu iki yüz altmış gram altını verdiğinizi söylüyorsunuz.
Irak'a gidecek diye verdim ona.
Yani aracıyı vesaireyi falan bilmeden, bilmeden ben sizin böyle bir gram altın vereceğinize inanmıyorum.
Evet. Evet.
Şahsi kanaatim, kusura bakmayın. Ben o yaşta da adam istediği kadar kendine altmış desin.
Müge Hanım ben, ben vermeseydim, ben bu adama vermeseydim.
İstediği kadar altmış desin. altmış yaşında bir adamla seksen yaşındaki adamı da ayırt edebilecek zekada olduğunuzu görüyorum burada konuşmalarınızda.
Ben verme...
Bu adam seksen yaşında bir adam yani, siz bakmayın onun kimlikte yetmiş altı yazdığına. Yanılıyor muyum Mehmet?
Evet.
Yani amcalarına sor, o sana söylesin yani, varsa amcaların yaşasın. seksen yaşındaki adam beş kere üç kere oraya kadın getirecek son köyde. Üçü de gidecek altınlarını alacak, çalacak. Sonra siz arkadaşınızdan para alıp ona iki yüz altmış gram altın vereceksiniz. Niye? Yani niye? Ne münasebet?
Ya Ya şimdi arazi meselesi var ortada. Arazimi satacağım sana bir gül vereceğim, beni kandırdı yani. Ha, mesele odur. <laughs>
Babam iyi bir adamdı. Nasıl nasıl kandırıyor ki seni?
Yani ben de ben yani ben, ben o, o kadar o kadar da paramın şeyinden düşmemiş, paramı çöpe atayım.
Ama
Zaten dedi gelip gelip sana bir gül vereceğim, ben dedim bana bakayım ne verecek.
ama atmışsınız şu an.
Bilmiyordum benim anamı ağlatacak, borç altına koyacak.
At, şu an gerçekten evet.
Tamam ben haksız oluyorum biliyorum. En azından çocuklarına söylemedim, tamam haksızım, o da o da söylüyor. Ne kimsenin haberi olmasın. E olmasın işte benim başım belaya girdi.
Ama şimdi çöpe atmam diyorsunuz ama atmış oldunuz ya bile bile lades.
Evet.
Çöpe atmış oldunuz zaten. Bu adam üç kere dolandırılmış.
Tamam doğru.
Gelen altınları alıyor gidiyor.
Ya benim aklım başına gelmiş. Ben ne bileyim bu adam da dolandıracak onu. Bu aracı nereden bileyim? Ben bilsem ne saat ne zaman öleceğimi bilsem gidip mezarımı kazarım.
Ama siz kendiniz diyorsunuz ki hayır
İstatistiğe bile baksanız gelen dolandırmış, gelen dolandırmış.
İşte
ama siz diyorsunuz ki öyle bir kadının gelmesi mümkün değildi diyorsunuz zaten.
e söyledim zaten.
E tamam yani siz de tamam.
Yok inatla gülüyor diyor illayı getirecek.
E tamam yani biliyorsunuz dolandırıldığını, öyle bir kadının gelmeyeceğini düşünüyorsanız dolandırıldığını biliyorsunuz işte, daha ne kadar bileceksiniz yani.
Altını niye geri istemiyorsun vermişsen şayet?
Hayır, daha ne kadar bileceksiniz ki?
Demek ki demek ki demek ki insan bu yaşına da geliyor akıllanmıyor. Demek ki insan bu yaşına da geliyor akıllanmıyor. Demek ki bu de, bir ders oluyor. Bu zamanda babana bile güvenmeyeceksin.
Bunu kim için söylüyorsunuz?
Düş, bak bu zamanda e, ben ne diyorum Müge Hanım, kendim için diyorum. Bu zamanda artık insan babasına da kimse artık güvenmeyecek.
Beyefendi siz kadının fotoğrafı...
Yani Hacı abi biri gitti gelmediyse yani artık bu saatten sonra kimse kimseye güvenemez.
Beyefendi tamam da beyefendi siz kadının fotoğrafını gördüğünüzde ya ya Yavuz ben köyün en güzel kadınını get- köye getireceğim
Evet.
Israr etti, ısrar etti.
dediğinde tamam siz de o kadının ona gelmeyeceğini biliyorsunuz. Daha evvel de zaten üç kere dolandırılmış, daha tutup da siz niye iki yüz altmış gram altını verin?
Söyledim, ha, doğrudur söyledim.
E tamam param yok derdiniz, çıkardınız işin içinden.
Söyledim, söyledim.
Bakın ben e, şöyle bir seçenek sunuyorum. Bir saniye. Anladığım kadarıyla Yahya Bey'in hani orada durumunun iyi olduğunu söylüyor. Hani tarla satılacak falan.
Evet.
Yani bak ben size çok yekten sorayım ve bu bir dakika durun. Ve bu çok önemli bir soru. Bu soruyu daha sonra size yani doğru cevap vermemeniz bence daha sonraki hayatınızda da çok önemli bir şeyi etkileyecek.
Sıkıntı yaratır.
Ee, ya sıkıntıyı önler ya sıkıntıyı çoğaltır. Yahya Bey kayboldu. Parası pulu da var, çocukları geldi. Artık geriye dönmeyeceğini de anladınız. Ya ben de belki çocukları bana geri verir diye bu iki yüz altmış gram altını böyle bir evet. borç para vermemenize rağmen verdim mi dediniz? Bakın sorumu çok dikkatlice düşünüp cevaplayın. Bu çok önemli ve kritik bir soru.
Müge Hanım, Müge Hanım.
Hı.
Yani bir, bu işle benim zerre kadar bir parmağım olsa
Bakın soru o değil.
Soru
Soru o değil. Soru şu. E, bu adam gitti. Bu adam kayıp. Geri gelmeyeceğinden de emin oldunuz.
nerede?
Şu anda da öyle düşünüyorsunuz siz. Daha bu adam gelmeyecek. Bu adam başına bir bela aldınız diyorsunuz. O zaman da böyle düşünüp ya bu adam zaten gelemeyecek, e, hayır vermedim de diyemeyecek deyip çocuklarına senin baban da bana iki yüz altmış gram altın borçlu dediniz mi? Olmayan bir borcu e, söylediniz mi, istediniz mi? Müge Hanım bunu soruyor.
yok, istemedim. İstemedim kesinlikle. Ne, ne onlara baskı kurmuşum, ne onlardan
Böyle bir hayali bir borç yarattınız mı? Gerçekten size iki yüz altmış gram altın verdi mi?
kesinlikle. Ben ben iki yüz altmış gram altın vermişim.
Verdiniz mi siz?
Müge Hanım araya girebilir miyim?
Yani bana bak, ben size Hüseyin çok güzel anlattı. Bu şekilde söyleseniz inanın e, ben bunun daha sizin lehinize olduğunu düşünürdüm. Bu anlattığınız akla mantığa uygun değil. Hiç kimse kimseye kardeşim iki yüz altmış gram altınını dolandırılması muhtemel bir adama vermez.
Müge Hanım, Müge Hanım, bu adamın başına bir şey gelmişse, yo bu adamın başına bir şey gel...
Nasıl verir? Nasıl verir? Eğer aracı olan kişiyi siz aracı ettiyseniz, siz tanıştırdıysanız vesaire o kısmı ayrı. Yoksa bende para yok. Diyorsunuz ki bende para yok. Ben gittim arkadaşımdan aldınız, bu adama verdim diyorsunuz. Kim için? Suriye'den kadın getirecek. E daha evvel üç kere getirmiş, üçü de altınlarını çalmış. Ya siz hadi o seksen yaşında kadın diye oraları buraları geziyor.
Evet.
E siz nesiniz?
Ben dedim, dedim akıl dedi aklım başıma gelmiş, Suriye diyor artık getirmiyorum ben.
E tamam onun o zaten o yaşta. E canım o...
Aklımın, yani iki kere insan dolandırıldıktan sonra üçüncü sefer düşer mi?
E tamam siz de düşmüşsünüz o zaman.
Üçüncü sefer düşer mi?
E siz niye e siz niye düştünüz o zaman?
Aklınızdan geçiyor mu öyle bir şey? Benim hiç aklımdan geçmedi dedim.
Nasıl geçmedi?
Hacı abi akıllanmış dedim.
Nasıl geçmedi? Öyle bir kadın gösterdi ki bana.
Hiç geçmedi. İki defa dolandırdım. Bugün işte Hacı Bey benim paramı aldı.
Evet, hayır hayır.
İkinci sefer beni artık biri dolandırabilir mi bu, bu yaştan sonra?
Ö, hayır hayır öyle demiyorsunuz. Öyle demiyorsunuz. Bana öyle bir fotoğraf gösterdi ki.
Bu yaştan sonra kimse beni artık dolandıramaz.
Hayır öyle demiyorsunuz. Bana öyle bir fotoğraf gösterdi ki o kadın benim oğlumla bile evlenmez.
E tamam ha, ama evet evet doğrudur. Fotoğraf gösterdi. Evet doğrudur.
O kadın benim oğlumla bile evlenmezdi diyorsunuz.
Evet.
O zaman siz düşmüşsünüz. Nasıl düştünüz bilmiyorum.
Evet.
Bir yaştan sonra erkeklerin zaten biz bunu daha evvel programda işledik. Tıbbi bir problem olduğunu. Yoksa o yaştaki adamın ne işi var kadın peşinde koşacak. Hatta filmi de vardı ya. İşte oradan çıkartın yani, anlatabiliyor muyum?
Valla ben de şaşıyorum. Beş karıdan sonra halen karı arıyorsa yetmiş, yetmiş altı yaşında.
Tamam o, o aradı.
İşte benim tek karım var. Ben e, bu yaştan sonra ben karı kız peşinde valla gelip evinde otursa kovarım onu.
Tamam o aradı da siz niye para... Tamam o aradı da siz niye para verdiniz?
Ya para verdim, benim hatam, benim bu adama
Bakın bence bu soruyu, bu sorunun cevabını iyice düşünün. Olabilir. İnsanlık halidir. Ya ben de eğer tutturabilirsem alırım bu altını diye bunu bu şekilde olmayan bir borcu mu ortaya attınız? Eğer bu borcu siz bu zekada bir adam olarak verdiğinizi söylüyorsanız benim için inandırıcı değil. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Tasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.
Ay.